Sen gönül bahçemdeki çiçeğim, sen benim damarlarımda can suyum, yaşam kaynağımsın. Sen kalbimin tek güneşi, gecemi aydınlatan yıldızımsın. Sen gece gündüz düşündüğüm, özlemiyle yandığımsın. Sen benim kelime kelime, hece hece sevdiğim, sen içimdeki derinlik, yüzümdeki çizgisin. Sen benim pusulam, haritam, kılavuzum, rehberim. Sen benim yolum, tek gerçeğimsin. Sen kelimelere dökemediğim ama her gece yıldızlara, aya anlattığım, sol yanımdaki umudumsun benim.